Merhaba minik dostlarım. Ton Ton Masalcı Çocuk kanalıma hoş geldiniz. Masal masal matitas, bir varmış bir yokmuş. Gökyüzünün tam ortasında bir sabah ansızın gökkuşağının renkleri kaybolmuş. Minik bir kasabada yaşayan Mert ve ikiz kardeşi Melis o sabah pencereden baktıklarında gökyüzünde gri ve soluk bir çizgi gördüler. Renkler sanki silinmişti. Normalde yağmurdan sonra beliriveren gökkuşağını dört gözle beklerken bu kez gökyüzü sanki küsmüştü. Melis teleskobunu çıkarıp göğe bakarken uzaklarda pamuk şekeri gibi bir bulutun içinde kıpırdayan bir şey fark etti. Biraz daha netleştirince bulutun içinde gümüş renkli bir küre ve etrafında dönen küçük şişeler gördü. Her biri farklı renkte parlıyordu. "Bu bir renk hırsızı olabilir," dedi Mert heyecanla. İkizler gökyüzündeki renklerin peşine düşmeye karar verdi. Ama bu sandıkları kadar kolay olmayacaktı. Renkleri çalan bu tuhaf yaratık sadece bulutların üzerinde yaşayan ve insanlara pek de yüz vermeyen bir renk bulutuydu. Adı Grof. Grof, gökkuşağının renklerini koleksiyonuna katmak istiyordu. Çünkü onun dünyasında renk yoktu. Her şey grinin tonlarındaydı. Mert ve Melis bu gizemi çözmek için kendi yaptıkları uçan balonla göğe yükselmek üzere hazırlıklara başladı. Çantalara dürbün, boya kalemleri, gök atlası ve annelerinin yaptığı kurabiyeleri doldurdular. Ve böylece göklerin ötesindeki büyük renk macerası başladı.
Mert ve Melis kendi elleriyle yaptıkları uçan balona bindiklerinde yürekleri küt küt atıyordu. "Kemerlerimizi bağlayalım çünkü bu yolculuk çok renkli olacak," dedi Melis heyecanla. Balon yavaşça havalandı. Önce evlerin çatıları, sonra ağaçlar, dereler ve nihayet bulutların üzeri. Yukarı çıktıkça dünya aşağıda küçüldü ama gökyüzü büyüdü, büyüdü. Kocaman bir masal diyarına dönüştü. Bir süre sonra karşılarına pamuksu yollarla örülmüş bir şehir çıktı. Adı Bulutya idi. Evler dondurma külahına, ağaçlar ise pamuk şekerine benziyordu. Ama her şey griydi. Sanki biri tüm renkleri emmişti. İkizler balonlarını şehrin ortasına indirirken minik bir bulut çocuk yanlarına gelip fısıldadı. "Grof burada. Renkleri bizden çaldı. Eğer durduramazsak sonsuza kadar gri kalacağız." Melis hemen defterini çıkarıp not almaya başladı. "Grof'un zayıf yönünü öğrenmeliyiz," dedi. Mert ise dikkatlice etrafa bakıyordu. Şehrin merkezinde devasa bir kule vardı. Gri Gölge Kulesi.
Tepesinden göğe giden cam gibi parlak bir ışık çıkıyor, etrafa donukluk yayıyordu. Bulutiya halkı ikizlere yardım etmek istiyordu ama Grof'un korkusundan ses çıkaramıyorlardı. Yine de yaşlı bir bulut dedenin anlattığına göre gökkuşağının renkleri sadece bir çocuk kalbiyle boyanabilirdi. Yani Grof'un çaldığı renkleri ancak gerçek sevgi ve hayal gücü taşıyan çocuklar geri getirebilirdi.
Mert ve Melis göz göze geldi. "İkimiz birden yeteriz, değil mi?" diye sordu Melis. "Eğer birlikteysek evet," dedi Mert. Grof'u bulup onunla yüzleşmeye karar verdiler. Ama Grof onları bekliyordu ve sürprizlerle doluydu. Mert ve Melis Gri Gölge Kulesi'ne doğru yürürken birden hava değişti. Bulutlar karardı, gökyüzü gürledi. Her adımda sanki kulenin kendisi onlara karşı koyuyordu. Rüzgar uğulduyor, bir şey fısıldıyordu. "Dönün geri, bu renkleri asla geri alamazsınız." Ama ikizler kararlıydı. Korksalar da birbirlerinin elini bırakmadılar. En sonunda kulenin büyük kapısına geldiklerinde kapı kendi kendine açıldı. İçeri girdiklerinde karşılarında Grof duruyordu. Kendisi bir buluttan çok dumanla yapılmış bir karaltıya benziyordu. Gözleri cam gibi parlaktı, sesi ise yankılıydı. "Çocuklar, renkler artık benim. Sizin dünyanızın parlaklığı benim karanlığımda yitirildi. Gökkuşağı artık sadece bana ait." Melis cesurca bir adım attı. "Renkler paylaşmak içindir, saklamak için değil," dedi. Mert elindeki defteri gösterdi. "Her renk bir duygu demektir. Biz onları geri alabiliriz." Grof kahkaha attı ve dedi ki, "Eğer gerçekten o kadar cesursanız o zaman renk oyununa hazır olun."
Bir anda odanın ortasında dev bir renk çarkı belirdi. Her renk bir göreve açılıyordu. Kırmızı, cesaret testi, turuncu, neşe bulmacası, yeşil, doğa dansı, mavi, sessizlik labirenti, mor, hayal gücü duvarı, sarı, güneşin şarkısı. Her görevi başarırsanız bir rengi geri alırsınız, dedi Grof. Ama başarısız olursanız renk sonsuza kadar kaybolur. İkizler hiç düşünmeden kabul etti. İlk görevleri kırmızı cesaret testiydi. Odanın ortasında dev bir aslan gölgesi belirdi. Ama bu aslan gerçek değil, korkunun ta kendisiydi. Melis gözlerini kapattı ve cesurca ona yürüdü. Gölge bir anda dağıldı ve kırmızı renk küçük bir küreye dönüştü. İlk renk kazanılmıştı. Mert ve Melis sırayla tüm görevleri geçmeye başladı.
Neşe bulmacasını gülerken çözdüler. Doğa dansını bulut yapraklarıyla yaptılar. Sessizlik labirentinde nefeslerini bile tutarak yürüdüler. Sona sadece hayal gücü duvarı kalmıştı. Ve Grof'un en çok korktuğu şey de tam olarak buydu. Mert ve Melis renk oyununun son görevine geldiklerinde etrafları bir anda bembeyaz oldu. Ne ses vardı ne de görüntü. Sanki dünya bir kağıt olmuştu, üzerine çizim bekliyordu. Grof'un sesi yankılandı. Hayal gücü duvarı, burada ne kalp ne akıl işe yarar. Sadece düşleyen kazanır. Şimdi bana hayal kurmanın ne olduğunu gösterin.
Melis defterini açtı. Mert boya kalemlerini çıkardı. Biz kendi hayal dünyamızı çizeceğiz, dediler aynı anda. Melis gökyüzünde salınan dev bir kitap ağacı çizdi. Sayfaları rüzgarla uçuşan bir bilgi ağacıydı bu. Mert ise onun altına oyuncaklarla dolu bir şehir, mutlu çocuklar ve konuşan hayvanlar çizdi. Bir anda duvar ışıldamaya başladı. Renkler canlandı. Mor, mavi, sarı, turuncu, yeşil, kırmızı. Hepsi teker teker ortaya çıktı. Her biri ikizlerin çizimlerinden fışkırdı. Grof çırpınmaya başladı. Hayır, bu kadar saf hayal gücü beni eritebilir dediğinde artık çok geçti. Grof'un bedeni ikizlerin çizdiği gökkuşağının içine karıştı. Ama yok olmadı. Renklerle birleşerek gri yerine gümüş rengine dönüştü. Artık Grof gökyüzünün koruyucusu olmuştu. Çünkü anlamıştı ki renkler ancak paylaşıldığında güzel. Bulutlar renklenmeye, Bulutya şehri ışıldamaya başladı. Gökkuşağı gökyüzüne döndü ve tüm dünya yeniden renklendi. Mert ve Melis uçan balonlarına binip aşağıya dönerken gökyüzüne kocaman bir not yazdılar. Hayal kurmayı bırakmayın çünkü renkler orada başlar. Ve işte çocuklar, renk hırsızı bulut ve gökkuşağının peşindeki çocuklar masalım burada sona erdi. Eğer bu masalı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni masallarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, renklerle kalın.